Aykut Bey, o günaydın.
Günaydın, günaydın. Hazırlıklar başladı. Güzel bir çekim olacak.
Hoş geldiniz. Ne haber?
İyi senden.
İyilik. Biraz heyecan var. Bugün Perseid meteor yağmurunun en net görüneceği gün. İnşallah akşam karanlıkta güzel bir yer bulup çok güzel kompozisyonlar kurarak meteor yağmuru çekeceğiz. Evet, bunu vlog çekeceğiz.
Şu an Türkiye'de ilk defa bizde bulunan Z V on Mark iki ile çekeceğiz.
Aa, bu yeni değil mi?
Evet, şu an daha satışta değil.
Aa, doğru doğru doğru.
Vlog sahnelerini Mark iki tamamen bununla çekeceğiz.
E on Mark iki. Evet. Hafif he.
Üzerinde B bir mikrofonla sesi de iyi verebilmemiz için.
Çok güzel.
Yani sahneleri hem F X üçte kullanacağız. Genel vlog sahneleri Z V on Mark iki ile yapacağız.
Hemen başlayalım. Madem vlog. Öncelikle bu çekimde neler kullanacağız ondan bahsedelim. Şimdi şöyle göstereyim. Çekim arkalarında detaylar almak için elli milimetre lens tercih ettim. Geniş açı çok gerekiyor bunda. Çünkü hem yeryüzü hem gökyüzünü çekeceğinizde, kompozisyon kuracağınızda on iki yirmi dört veya on dört milimetre gibi lensler fazlasıyla gerekiyor. Ve diyafram açıklığı olarak en iyi olan lenslerden bir tanesi f bir dört yirmi dört milimetre aldım. Videoda Sony Z V bir kullanacağım. I S O performansı en iyisi o. Fotoğraf için ise A yedi R beş var. Aykut abi sen?
Ee, ben Alfa dokuz üç ve üç yüz milimetre aldım.
Hı hı.
Kuş cennetinde belki kuşları hızlı şekilde yakalayabilmek.
Süper.
Bir de I S O performansı iyi olsun diye gece A yedi dört ile çekeceğim.
Evet.
Ben on dört milimetre bir de on altı otuz beş iki sekiz var.
Aynen öyle. Çünkü gökyüzünü çekerken zaten yıldızlara birkaç megapiksel daha fazla olmasına gerek yok. Yolda önemli bir şeyi unuttuğumuzu fark ettik. Kahve. Nuri Bey hemen bize yolluk bir setup hazırlıyor. Samanyolu'nu kayıt altına alırken kahvemizi de içebileceğiz.
Kolombiya'dan özel getirilmiş.
Merhabalar efendim.
Merhabalar, nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz belirsiz. Ya Bolu'ya gideceğiz ya Ankara'ya gideceğiz. Bagajda yer var mı acaba? Eşyalarım fazla da biraz.
Yola çıktık. Rotamızın ilk durağı Sakarya. Sakarya'da kahvaltı yapıp biraz dolaştıktan sonra Nallıhan'a doğru gideceğiz Ankara istikametine.
Furkan, sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ee, dün akşam Fatih aradı beni. Dedi bir Samanyolu çekimine gideceğiz. Apar topar hazırlandık. Sabah çıktık. İlk deneyimim olacak benim Samanyolu ile alakalı. Daha önce e, çekmedim hiç.
Merhaba. Bu izleyeceğiniz videoda arka planda size anlattığımız her şeyi göstermeye çalışacağız.
Merak edin, izleyin.
Samanyolu çekimi yapacağız ama sabit ve farklı objelerin olması bizim çekimimize derinlik kazandıracak. Güzel bir nokta bulacağız. Güneş batmadan orada olursak eğer çekim yapacağımız noktayı belirleyip Samanyolu'nun doğmasını bekleyeceğiz.
Abi lokasyon bilgileri geldi mi?
Tabii tabii. Sağ olsun herkes gönderdi. Rahman Bey gönderdi böyle. Direkt Nallıhan'da Kuş Cenneti'ndeki lokasyon bilgisi verdi. Mustafa Hoca gönderdi. Sony'nin bir de marka elçisi böyle harita üzerinden işaretledi tam olarak nerede çekeceğimizi. Şimdi buradan çıkıp direkt bu lokasyonlara gidip orada keşif yapacağız.
Sürekli aynı lensle çekip sıkmamak için on beş tane lens getirdik.
O dead cat'i verir misin? Nuri bunu tak, daha doğru pozlarsın.
Wow.
Nallıhan'a yaklaşık yirmi kilometre yolumuz kaldı. Son hazırlıklarımızı yapıp çekim yapacağımız bölgeye doğru ilerlememiz gerekiyor. Çünkü güneşin batışına yaklaşık bir buçuk saat kaldı. Ee, hava kararmadan o bölgeyi keşfedip tam olarak konuma yerleşmemiz gerekiyor. Hadi gidelim.
Şimdi bu süreçte e, Nallıhan'a doğru giderken tabii ara ara çok güzel alanlar oluyor. Alanlarda fotoğraflar, videolar çekiyoruz. Çünkü çektiğimiz vlog için de detaylar çok önemli. Sadece Perseid meteor yağmuru değil de alanlardaki yolları, işte gölleri vesaire de çekiyoruz. Ben de e, çektiğim görüntüleri hemen kaybetmemek için yedekliyorum. Sabah hemen hemen altıda uyandım. altıdan beri ayaktayım çünkü yolumuz uzun. Hazırlık yaptım. Şu an yaklaşık bir saat yolumuz kaldı. Uygulamalara baktığımızda gece üç dört gibi en yoğun işte kaya, yağmurların yağacağını gösteriyor. Biz de biraz daha ağırdan alıyoruz. Tabii karanlığa denk gelince o süreçte e, Samanyolu çekimleri de yapacağız. Güzel, eğlenceli oluyor. Keyifli bir çekim. E, arkadaşlar da zaten hepsi bu sektörün içerisinde olduğu için hepsinde de e, çok keyifli bir yolculuk içerisindeyiz. Bakalım çok güzel görüntüler e, çıkacak.
Vlog. F P S otuz yapıyorum.
Posta düzelir.
Fatih, gitmek yerine drone ile keşfettiğin yerler nasıl?
Gayet güzel. Görmen lazım. Baksana.
Anladım ama
Şu çizgiler nasıl?
Derdimize yüksel dedim ya. Yükselelim dedim. Garip. Çok güzel yerler var.
İki seçenek var. Ya öbür tarafa diğer yoldan gidip deneyeceğiz.
Hı.
Bu dağın arkasına geçip, çünkü Samanyolu bu taraftan yükselecek. O yükselince renkli dağlarla almak istiyorum. Ya bunlar çok gri kaldı.
tabii bunlar çok gri.
Bu ne ya?
Bunlar yeşil gri bir rengi var.
Şimdi sıra geldi en eğlenceli yere. Ne ile çekeceğim? Şu anda ben hem yeri hem gökyüzünü çekmek istiyorum. Dolayısıyla mümkün olan en geniş açı olan lensimi kullanacağım. Ve hava gördüğünüz gibi zifiri karanlık, dışarıdan neredeyse hiç ışık almıyor. Şu an şu sol tarafta birkaç tane köyün ışığı var. Birazcık dağların arasına doğru girdiğimizde onlardan da kurtulacağız. Dolayısıyla en açık diyaframlı ve en geniş açı lensimiz olan on dört milimetre f bir sekiz G Master'ı tercih edeceğim. Body olarak ise ben A yedi dördü tercih edeceğim. Yine bu da düşük ışıkta daha fazla performans sağlayacak bize.
Patlayabilir. Bak şurada bir zor çanta.
Yapıyorum.
Hı hı.
Hayır.
Tripodumu yerleştiriyorum.
Araba
Ayakları mümkün olan en kısa boyutta ayarlıyorum.
şey.
Böylece rüzgardan minimum derecede etkilenmiş olacağım. Hemen yerleştirelim. Zaman geçirmeden. Şimdi kurulumu yaptık, çekime başladık. Çünkü Samanyolu çok hızlı hareket ediyor. Sadece bugün dört beş saat civarı gökyüzünde görülebiliyor. Şu bu taraftan doğdu ve bu tarafa doğru batıyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken inceliklerden bir tanesi odak. Odak noktasını sonsuza en yakın bir yere alıyoruz. Çünkü kameralar düşük ışıkta odaklanmada sorun yaşarlar. Kamera ne olursa olsun. Çünkü sonsuzda onun görebileceği ışık çok zayıf bir ışık olduğu için faz algılama her zaman çalışmayacaktır. Veya çalışacaksa da e, o düşünme, focus breathing dediğimiz o solunum zamanı çok e, uzun sürecektir. Seri çekim yapacağımızda da her bir kare arasında odaklanmayla zaman kaybetmemek için de manuel odaklanmayı alıyoruz. Sonsuza doğru getirip odağımızı birazcık geriye doğru aldığımızda o netliği yakalayabiliyoruz. Bir diğer nokta ise uzun pozlama gürültü telafisini kapatmak. Uzun pozlama gürültü telafisi ham çekerken bir işe yaramıyor. Sadece JPEG fotoğrafların gürültüsünü engellemeye yarıyor. Pozlama süreniz kaç saniye ise gürültü gidericinin işlem süresi de o kadar sürer. Örneğin otuz saniyede bir fotoğraf çekecekseniz her bir kare için altmış saniye beklemeniz gerekiyor. otuz saniye çekim, otuz saniyede gürültü giderici çalışacaktır. Son bir nokta var. Bu duyduğunuz ses tamamen zamanlayıcının sesi. Titreşimi yine minimuma indirmek için iki üç saniye yeterli. Çok büyük fırtına yok, rüzgar yok. Burada bu şekilde güzel fotoğraflar çekebiliyoruz.
Evet Fatih, ne durumdayız?
Her şey yolunda. Kameralarımızı dizdik. Yıldızları izlerken Samanyolu'nu fotoğraflıyoruz. Ee, şu an ay da batmak üzere, yaklaşık yirmi dakika sonra ay batacak. Ondan sonra şu taraftaki ışık kirliliği tamamen gidecek ve Samanyolu çok daha fazla belirgin olarak görünebilecek. Samanyolu'nun altında kahve de mi içmeyelim yani?
Bence de kesinlikle olur.
Evet. Haydi o zaman gidelim.
Aykut ne yapıyorsun?
Şimdi çekimin ilk seansını sonlandırdık. Bir, bir saatlik kahve molası verelim dedik ama ben dinlenmeye geçmedim. Çünkü çok heyecanlı şekilde hemen fotoğraf makinesinden hafıza kartımı çıkardım. Bilgisayarımı bak gördüğün gibi arabanın üstüne koydum. Yani uzun kaydını gördüm meteor yağmurunun. Çok heyecanlandım. Hemen Photoshop'a attım. Şimdi bunu bir mini bir editliyorum. Ee, story atacağım. İnsanlar sabah uyandığında işte bu emeğin karşılığını, bu gökyüzünün görsel şölenini görsün diye. Sana ne kadar heyecanlı. Bence çok güzel.
Evet Furkan, herkes storyleri attı sen.
Ben de şimdi paylaştım bir tane. Ee, hepimizin bir karede bulunduğu arka plandan çekmiş olduğumuz fotoğraf vardı. Çok hoşuma gitti. Ufak bir düzenleme yapıp paylaştım şimdi onu. Ona bakıyordum ben de.
Saat biri elli üç geçiyor. Yaklaşık üç buçuk saattir fotoğraf çekiyoruz ve artık yorulduk. E, biraz da artık heyecanlandık. Ne çektiğimizi açıp bakalım istedik. E, çünkü biz henüz Samanyolu'nu fotoğraflıyorduk. Perseidlere başlamadık. Hani Samanyolu'nu çekerken zaten meteor yağmuru da üzerine gelecek, bir şeyler görecek diye bekliyorduk. E, çıplak gözle de zaten görüyoruz. Şıp şıp <laughs> anında kayıyor. Yanımızdaki arkadaşlardan her an bir tanesi diyor ki işte kaydı kaydı. üç buçuk civarı tekrar çekime başlayacağız. Çünkü sabah dört yirmide Perseus takım yıldızı çok yakın geçeceği için meteor yağmurunda en yoğun halini o saatlerde göreceğiz. Beklenen kayma sayısı yaklaşık seksen altı tane civarı saatte. Takip eden dostlarımızla paylaşalım bir an önce diye heyecanla bekliyoruz. Bu arada lens seçiminden tripod kullanımına kadar bazı teknik konulardan bahsetmiştim. Şimdi de ayarlardan bahsetmek istiyorum. Astro fotoğrafçılıkta beş yüz diye bir kural var. Lensinizin milimetresine göre pozlama sürenizi belli bir rakama göre hesaplamanız gerekiyor. Yoksa dünyanın ve gökyüzünün hareketinden kaynaklı olarak fotoğraf flu çıkıyor. Yani perde hızı kurtarmıyor. Birkaç hikaye paylaştım. Cep telefonuyla çektiğim bir görüntüyü de şöyle bırakıyorum hatta. Bu görüntü bile çok ilgi çekti. Ee, birçok takipçi ve fotoğrafçı dostumuz fotoğrafın çekim ayarlarını sordu. Bununla ilgili hemen kısa bir bilgi vermek istiyorum. beş saniye pozluyorsanız eğer lensiniz kırk beş elli milimetre ise hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ama bunun üstüne çıkarsanız kaymalar başlıyor.
Biz genelde on dört ve yirmi dört milimetre lens kullandık maksimum. Bu durumda da pozlama süremizi beş yedi saniye arası tuttuk. Zaten cihazlar I S O değeri, A S A değeri olarak altı bin dört yüzlere kadar hiçbir sorun yaşatmadığı için gayet temiz kareler alabildik. Şimdi bir kahve molası eşliğinde fotoğraflarımızı inceleyelim. Bu çok iyi, bunu görmelisin.